Şimdi Türkiye tabii dünyadaki güç ilişkilerinden bağımsız işleyen, yönetilen bir ülke değil. Yani Türkiye'deki holding yapısı emperyalizmi kendi içinde taşıyan, emperyalizmin içine yerleşik olduğu bir yapıdan söz ediyoruz. Şimdi emperyal düzleme baktığımız zaman da dünyanın dört bir yanında son 10-15 yıldır işte bir tür moleküler, asimetrik vekalet savaşları adı verilen savaşlar yaşanıyor. Libya'dan Suriye'ye, Irak'a, Ukrayna'ya, işte Venezuela'ya yaşanan şeyler. Dünyada yeni bir hegemonya mücadelesi var. ABD'nin yeni yönetimiyle beraber dünyaya rengini tekrar yeniden vermek ve kendi etrafında bir dünya yaratmak çabası var. Tabii burada belirgin şeyler de var. Yine bu holdingsiz Türkiye dememize yol açan. Dünyada işte sosyalizmin, reel sosyalizmin çözülüşü, yenilgisi, sosyalist ideolojilerin dünya çapında ezilenler, emekçiler, işçi sınıfları için bir kutup yıldızı olmaktan çıkması, eskisi gibi ışığını çağıldatamaması, yani böyle güçlü bir yol gösterici bir rehber olmaktan uzaklaşması, ezilen halkların mücadelelerin, ulusal kurtuluş mücadelelerinin de artık kendilerini sosyalizmle anılmaktan uzak durmaya başlaması olgusal şeylerdi. Kapitalizm adeta burjuva ideolojiler etrafında tarihi bitirdiğini söylüyorlardı kapitalist ideologlar, akademiler dünya çapında ve tekrar yeniden bir tür dünya bir savaş atmosferinin etrafında kendisini var etmeye başladı. Oysa o zaman sosyalizmin yenilgisi ezilen topluluklara, işçi sınıflarına bir tür daha özgürlükçü, eşitlikçi bir dünyanın kapitalizm tarafından üretileceği vaaz ediliyordu. Böyle kandırılıyordu liberal, sol liberal akımlar, burjuva ideolojiler. Bu propagandayı yaygınlaştırarak sosyalizmin tabutuna çivi çakmaya çalıştılar. Bu bir olgusallıktı ve aslında bizlerin de mücadelesini, işte dünyadaki bütün muhalefet hareketlerinin de mücadelesini etkileyen sonuçlar üretti. Burada bir diğer şey de yani işçi sınıfı ve burjuvazi, yani iki sınıf arasındaki dünya çapındaki küresel düzeydeki kavganın bulanıklaştırılması, silikleştirilmesi, böyle bir kavga yerine daha kültürler, kimlikler, yaşam tarzı meseleleri etrafında insanların değişik muhalefet etme biçimleri geliştirdikleri, aslında işçi sınıfı diye bir sınıfın olmadığı, dünyayı daha çok işte çevre, merkez, işte bir tür siyaset, düzen siyaseti içerisindeki parametrelerle burjuva ideolojiler etrafında ele alan bir yaklaşım solun kendi içine doğru da hakim kılınarak dünyaya yaygınlaştırıldı. Biz bütün bunların karşısında aslında olgusal, ampirik gözlemlerle de çok kolay gözlemlenebilecek dünyada proleter nüfusun tarihin daha önceki dönemlerinde görülmeyecek oranda dünyanın işçileştiğini, dünya halklarının işçileşmeye, proleterleştirmeye, mülksüzleştirmeye zorlandığını ve aslında yeni bir karşı hegemonyanın, devrimin, projenin işçileştirme, mülksüzleştirme, proleterleştirme süreçleri içerisinde dünya çapında, küresel düzeyde tekrar yeniden gündeme geleceğini anlatıyorduk. Ve aslında Umut-Sen faaliyetin başlangıcı da burada kapitalizmin, emperyalizmin yeni bir dönemindeyiz. Yeni bir dünyanın içerisine giriyoruz ve bu dünyanın içerisine girdiğimiz dünyaya karşı eski silahlarımızın bir kısmı kullanılmaz hale geldi. Bir kısmının tamire, tadilata ihtiyacı var. Bir kısmının da yenilenmesi gerektiğini bize anlatıyordu ve bunun da yolu salt teorik düzeyde, felsefi düzeyde, araştırmalar, soyutlama düzeyinde tanımlamalarla bulunamayacağını, bunu esasen işçi sınıflarının, emekçi halkların mücadele deneyimleri içerisindeki bir izin, bir güç biçiminde dışa vurmasını sağlayacak yolların açığa çıkartılmasıyla mümkün olabileceğini görüyorduk ve biz aslında bu izi ve bu yolu takip ederek bugünlere geldik. Umut-Sen konferanslarında ya da Umut-Sen kuruluşunda ara sendikal odak, sonra sendikal odak, sonra sınıf odağı tanımlamaları yaptık. Bir tür sınıf cephesi zeminleri geliştirmek, bağımsız sendikaları yaygınlaştırmak, sendikal hareketin içerisinde demokratik eğilimleri güçlendirmek, işçi sınıfının içerisinde bağımsız sınıf örgütlenmelerini, komiteler, konseyler, meclisleri geliştirmek, yaygınlaştırmak, toplumda temsilin her alanından, toplumsal yaşantının her alanından, demokratik yaşamın tırnak içerisinde her alanından kovulmuş olan yurttaşların yeniden bir yurttaşlık hissini bir tür bir karşı güç pozisyonu alarak ancak edinebileceği mücadeleler, pratikler, direnişlerin içerisinde ancak insanların mevcut düşmanın tanımlayabileceği, düşmanı görebileceği süreçlerden geçtik ve her mücadelenin en başat meselesi, en ilerletici meselesi düşmanın kim olduğunu apaçık resmetme işini başarmak. Biz holdingçi güçler tanımıyla aslında düşmanın nasıl bir işleyişe sahip olduğunu, ne türden yukarıdan aşağı yönetsel mimariyle, ilişkisel yayılımla var olduğunu, bu düşmanın kendi araç ve aparatlarıyla toplumun büyük çoğunluğunu nasıl böldüğünü, manipüle ettiğini göstermek üzere geçtiğimiz dönemin konferansını holdinglere yüklenme üzerinden tanımladık ve esas olarak da tartışmamız, bu açılımımız sınıf içerisinde de belli fikir ölçeklerinde de tartışılmaya değer, çığır açıcı, ön açıcı bir yankılar buldu kendisine. Şimdi son sürat 3. yeniden paylaşım savaşının içine doğru bütün dünya sürüklenmeye, çekilmeye çalışılıyor ve bir tür savaşa gidiş atmosferindeyiz. Bütün dünyanın emekçileri iki tane sınavla karşı karşıya. Birincisi emeğini satmadan yaşayamaz. Emeğini yoğun satacak, işte süper sömürüye maruz kalacak. Bu olmadan geleceğini sürdürmesi imkansız bir dünya düzlemi ona sunuluyor. Bir de ölecek. Yani işte bu savaşlarda emperyalizmin, işte kapitalist devletlerin, holdinglerin askeri olacak, ölecek. Şimdi tabii bir tespit yapıyoruz burada. Bu tespit şu, nasıl sosyalist ideoloji gerilediyse, yani işçi sınıfı, emekçi halkların, işte iktidarlar, kapitalistler karşısında bir karşı güç olarak onu harekete geçiren, birleştiren, bir dava uğruna milyonları bedel ödemeye hazır hale getiren çağıltıya bugün sahip değilse, pandemi sonrası özellikle görüyoruz ki işçi sınıfları, emekçi halklar, insanlar kapitalist devletlerin, burjuvaların, büyük tekellerin çıkarları uğruna ölmek istemiyorlar. Yani burjuva ideolojiler eskisi gibi insanları bölmek, parçalamak, manipüle etmek, yalanla yanlış yollara sürüklemek, kendi çıkarları doğrultusunda hareket ettirmek noktasında eskisi gibi hünerli değil. Yani bu ideolojiler, din, milliyetçilik, yeni tür, yeni icat ideolojiler kitleleri bölmekte, parçalamakta eskisi kadar maharetli olamıyor. Partiler bölünüyor, cemaatler bölünüyor, rejimler, hükümetler süreklilik sağlayamıyor ve insanlar, devletler, cephelerde ölecek asker bulamıyorlar. Dolayısıyla bugünkü savaşın önündeki en önemli bariyerlerden bir tanesi de öldürecekleri yeterli yoksul halk çocuğu rezervine sahip değiller. Bu bize bir karşı hegemonya kurmanın, karşı projeleri var etmenin, yani toplumun büyük çoğunluğunun, ezilen işçi sınıflarının bu coğrafyalarda kendi iktidarlarını kurabilecekleri bir politik, toplumsal zeminin üzerine basacağı hakikat dünyasını veriyor bize. Yani bu ne? Burjuva ideolojiler de artık çıplak devlet aygıtı, çıplak işte yargı ve zor gücü dışında toplumları bir arada tutabilme hünerine, meziyetine sahip değiller. Umut-Sen'in Holdingsiz Türkiye tanımlaması kuşkusuz bir politik iddianın, politik programın ifadesi. Yani bu motto bir holdingsiz Türkiye'yi yaratma iddiasının bütün Türkiye'ye, bütün topluma, bütün halka ve düşmanlarımıza duyurma imkanı sunuyor bize. Holdingsiz Türkiye böyle bir politik programı ilan ettikten sonra da devrimciliğin gereği, yani devrimci bir Türkiye yaratmanın gereği de hızlıca bu Holdingsiz Türkiye'yi kuracak politik toplumsal gücün şekillendirilmesini vaaz ediyor. Yani böyle bir sloganı ileri sürmek ve biz böyle bir görevin altına tüm varlığımızla, tüm ilişkilerimiz, olanaklarımız, bugüne kadarki birikimimizle, bu mücadele içerisindeki kardeşliklerimizle, yoldaşlıklarımızla giriyoruz. Ve önümüzdeki dönemi böyle bir politik toplumsal gücün şekillendirileceği, yeni dönemin bayrağının, yeni dönemin şiarlarının, yeni dönemin programının, yeni dönemin kardeşlik, yoldaşlık, dayanışma ilişkilerinin Anadolu'nun dört bir tarafında sac ayaklarıyla, su basman temelleriyle insanların bütün çıkışsızlıkları, çaresizlikleri, yoksullukları içerisinde kurulacağı, bunu kuracağımız bir süreci başlatıyoruz. Yani bu konferans o yüzden Umut-Sen'in önceki konferanslarıyla önemli bir eşik atlama ayrımı temsil ediyor aynı zamanda. Umut-Sen bu konferansla beraber bir yandan işçi sınıfına, sendikal harekete dönük geçmişten bugüne sürdürdüğü çabaları, yoğunlaşmaları birkaç level üste taşırken bir taraftan da bambaşka, hani faaliyetinin ilk anından itibaren yüklenmiş olduğu siyasal ve toplumsal bir gücü inşa etme görevini de dosta düşmana ilan etmek ve hemen akabinde de bu gücü kısa vadede, yani orta ve uzun vadeye bırakmadan bu gücü inşa etmeyi arzuluyor, planlıyor ve iddia ediyor ve bu 7 Aralık günüyle beraber bunun başlangıç adımlarını atıyor ve bunu muhakkak da Holdingsiz Türkiye'yi kuruncaya kadar da bu mücadeleden vazgeçmeyeceğini tekrardan tekrardan ilan ediyor. Yani şu eminlikle iddia edebiliriz ki biz mutlaka bu politik toplumsal gücü inşa edeceğiz. Bunca yıllık mücadeleler içerisinde karşılaştığımız, tanıştığımız, bu mücadelelere omuzdaşlık, dayanışmacılık yapmış insanlar, arkadaşlar, dostlar ya da bu mücadeleleri izlemiş, gözlemiş, destekçi olmuş, uzaktan izlemiş ama yakından da işte gideyim ben de bir tarafından tutayım duygusu edinmiş herkesi tereddüt etmeden, çekinmeden, korkmadan bu konferansta bizimle birlikte olmaya, yeni bir kuruluşun ilanı, heyecanını birlikte paylaşmaya davet ediyoruz. Hangi meslek grubundan olursa olsun doktor, avukat, mühendis, işçi, teknisyen, tekniker, çiftçi, hangi yaş grubundan olursa olsun, emekli, ortaokul, lise öğrencisi, üniversite öğrencisi, doktoralı, yüksek lisans fark etmez. İşli, işsiz, yurdun her bir tarafında olan holdinglerden kurtulmayı önüne birinci şiar olarak koyan, holdingsiz Türkiye yaratmayı yeni dönemin karşı hegemonya projesinin temeli olarak gören ve bu gücün inşasında benim de karınca kararınca katkım, inisiyatifim, benim de bir yerim olsun diyen herkesi şimdi bu kuruluş heyecanını hep birlikte üretmeye, yaratmaya ve bu ilanı birlikte paylaşmaya davet ediyoruz.